Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite bunu oynayacağız. Abone olup like atın. Evet, şimdi videoya geçelim. Şuraya basacağım galiba. Evet, hatırlıyorum zaten. Stromendez birazını ilerledim. Öğrenmek için şey, şimdi şöyle basacağız. Atlayalım. Atlayacağız, evet. Oo. Evet, çok iyi ilerliyoruz. Evet. Oo. Atlayacaktım az daha da arkadaşlar. Arkadaşlar uçuyoruz. Evet, biraz zıplamaya devam ediyoruz. Evet, devam edelim. Evet. Oo, az daha da dikenlere atlıyordum. Evet. Oy! Ah, Allah, yenileceğim galiba. Yenileceğim, yenileceğim. Galiba hemen yenilebilirim ama çok güçlü hissediyorum kendimi. Abone olup like atın. Vallahi ama ben buraya kadar gitmemiştim. Az daha da ölecektim abi. Ay ay. Uçak moduna geldim yine. Evet. Evet, şu anda ilerliyoruz. Az daha da dikenlere değecektim. Aa, böyle gitmiş. Neyse bir dakika. 3 yıldız almam gerekiyor. Şey, para mı neymiş? İşte ne yapacağım? Hepsi bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Bir dakika, menüye basmam. Ya atla atla atla. Ya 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 bir çıkar mısın? Çık çık. Nasıl çıkılıyor? Ya abi, ben çıkmayı bilemiyorum valla. Ya hadi çıksana. Oh be, sonunda reklamdan çıktım. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz galiba. Evet, hatırlıyorum galiba. Evet, diğer bölüm. Trambolinler var. Trambolinlerden atlayarak geçeceğiz. Evet. Ana! Tuzak kurmuş. Ne diyor? I see you have or falan filan. Neyse. Evet, devam edelim. Orada tuzak kurulmuş. Yakaladım sizi. Aha, aha. Yenileceğini sanıyorlar.
Emir PESEN hiç yenilir mi? Evet. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Yenileceğim galiba. Çok zor gibi. Ay, ha? Oğlum ben burayı nasıl geçtim? Böyle bir gidiş mi vardı? Oo, çok zordu. Neyse. Bakalım. Evet. Yere değme var. Var ya şeyi çok zor yapmışlar ha. Bunlardan çok zor geçmek. Evet, ilerliyoruz. Orada para var ya, elmas var mesela. İtemler var altta. Neyse. Çok zor. Ve bitirdim. Ben bu oyunu sevdim he valla. Neyse, diğer bölüme geçelim. İnterneti kapattım şu anda çok reklam gelmesin diye. Evet. Böyle şeyler mi vardı Allah Allah. İlerlemeye devam edelim. Az daha da düşecektim. Burada tuzak vardı. Tuzağı yapam. Ben tuzaklarda iyiyim. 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 Birazcık da fazla. Hop, burası da çok güzel. Ve ah, ana düştüm. Evet, devam edelim. Oğlum bir dakika, şey bozuldu. Şey bozuldu. Allah'ım. Allah, zıplayamıyorum. Ya zıplama tuşuna basamıyorum. Bir dakika. Bir dakika, şimdi hata düzeldi mi bakacağım. Heh, düzeldi sonunda. Maalesef durduramayacağım arkadaşlar video çünkü video o zaman duruyor. Space'de atıyorum. Space ile video durmuş oluyor. Maalesef üzgünüm var. Yani hemen geçemiyorum mesela öyle. Maalesef üzgünüm var. Valla bazı şeyleri Geçemediğim için Space'e de basmam zorunda. İşte. Ana. Aa, fareyle basılıyor ya. Evet, fareyle basılıyor. Tamam, fareyle o zaman yapacağım şeyleri. Evet. İlerleyelim. Evet. Devam edelim. Evet, tekrar fareye bastım. Lan. Ay Allah'ım ya. Ben bu bölümü geçemeyeceğim ya. Hadi ya. Hadi sen Emir Pesen Paşa'sın. Atla dedim, atlamadı. Bir dakika. Çok. Evet, ben galiba çok geometride kötü olabilirim ama öğreniyoruz yani, yeni. Yeni öğreniyoruz abi. Hop. Hop. Buradan havalarda geçmem gerekiyor. Çok zor. Bu bölümleri görmüştüm ben. Bu arada parkur çok uzun sürmedi mi? Allah Allah. Allah, yanlışlıkla atladı. Allah'ım ya. Bir dakika. Ya bir dakika, yine bozuldu. Bir dakika. Şu taktiği yapmam gerekiyor. Heh. Heh, tamam. Maalesef fare de işe yaramıyor. Hadi ya, buraya geç yok. Yoksa ben öldüm yani. Ben galiba geometri yapamayacağım. Ölmeyeyim. Şöyle atla. Her şeyi atlama. Bir dakika, ben videoları yapacağım artık. Hop. Şuradan hoppa. Çarpmak istemiyorum. Ana, orada atlamam gerekiyor. Ama atlasam da şey oluyor ya. Bu videoyu Galiba geçilemez yani. Buraya kadar yapabiliyorum ancak. Sonuna da gelmek üzere değil miyim ya? Hoppa. Sonuna gelmek üzere gibiyim. Hop. Şuradan da geçelim. Geçtik. Hop. Az daha da çarpıyorduk. Ya atladım ya, atladım. Atlamaya çalıştım, atlamadım. Space'e de bastım hatta ya. Allah'ım ya. Hop. Arkadaşlar bu arada bu oyunda sessiz oynayabilirim çünkü yenemiyorum. Biraz konuşabilirim. Galiba insan bu videoyu çekerken konuşamıyor ya. Zaten. Şuradan. Evet. Hadi ya. Hiç böyle başarısızlık görmedim ben ya. Huu. Zaten başaracağım gibi. Hop. Huu. Düşeceğim ya. Üf, sinirleniyorum 5 kere de. 5 kere oldu ya. Bir saat geçecek. Ya abi ya. Huu. Çok şey konuşamadığım için özür dilerim. Vallahi arkadaşlar konuşamıyorum bu videoda. Vallahi bu insanı konuşturamıyor. Huu. Evet. Allah'ım ya. Ya biz Ronaldo değil.
O que seria da Liga dos
Anladınız yani ya. Allah Allah. Bir saat sonra Allah'ım ya Rabbim. Acaba ben bu turu atlasam mı ya? Ama bu oyunu geçemezsem de galiba diğer bölüme de geçemem. Hop.
Evet. Evet. Evet, ilerliyoruz lütfen. Bir iki deneme yaptıktan sonra artık yani sonuna geldik. Bu kadar da başarısızlık yeter yani. Evet. Şu anda geçiyorum sanki. Hadi ya. Çok az kaldı denemeye. Hadi. Hadi. Ay! %96. Ya son deneme hadi. Hadi son deneme. Ah. Artık bitince anlayacağım. Evet, devam ediyoruz. Evet. Ya artık yeter yeter. Yeter ama. Ya ben adam mıyım yoksa Squid Game'deki Gihun muyum? Üzgünüm arkadaşlar, geçemedim. Valla abone olup like atarsanız belki de geçerim. Evet, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ya ben niye geçemedim ya?